Süreyya, oğlunun ardından bulduğu delillerle Çetin ve Faysal'ın karşısına çıkar. Ancak yaralanır. Çetin, Süreyya'nın yanında olacak, Faysal'ı karşısına alacaktır. Çetin'in karşısına alması gereken biri daha vardır. Memduh. Memduh'un da olanları duyması ile Süreyya için çember daralır. Süreyya yine de pes etmez. Çünkü yıllardır içinde bulunduğu oyunu çözmüştür. Nazım ise Süreyya'yı susturmak için başka bir plan yapar. Diğer yandan Sude'nin nişanlısı Mehmet Nazım'la işbirliği yapmaya çalışırken Ayaz'la karşı karşıya gelir. Süreyya ise Nazım'a karşı Kiraz ve Hasret ile birlikte hareket edecektir. Süreyya tüm ipleri eline geçirdiğinde ise onu bir sürpriz beklemektedir.